Yükseltgenme basamakları ile ilgili güzel bir soru var şimdi elimizde. Hatırlatıcı bir soru aynı zamanda. Aşağıda verilen taneciklerde altı çizili elementlerden hangisinin yükseltgenme basamağı en küçüktür diye sormuş. A şıkkına baktığımızda potasyum dikromat bileşiğini görüyoruz. Bileşiklerde yükler toplamı sıfıra eşit olmak zorundaydı. Ben oksijenin yanındaki elementin yükseltgenme basamağını arıyorsam oksijene direkt eksi iki verebilirim. Öyleyse şuraya eksi iki yazıyorum. Potasyum bir A grubunda bulunduğu için artı bir, kroma da X gelsin. Öyleyse iki çarpı artı birden artı iki potasyumdan gelecektir. Artı iki çarpı x'ten iki x kromdan gelecektir. Artı yedi çarpı eksi iki eksi on dört de oksijenden gelecektir. Biz bunların toplamını sıfıra eşitleriz. Öyleyse iki x eşittir artı on iki, x eşittir artı altı olarak tespit edilebilir. B'ye bakalım. Sülfat kök iyonunun yükü eksi ikiymiş. Öyleyse biz elementlerin yüklerinin toplamını eksi ikiye eşitleyeceğiz. Burada benim sana bir tavsiyem var. Sen S O dördü yazdıktan sonra ya da bir kök iyonu yazdıktan sonra iyonun yükünü böyle parantezin dışına çıkartabilirsin. Bu durumda biz yine kükürtün yükseltgenme basamağını arayacağımızdan dolayı, yani oksijenin yanındaki elementin yükseltgenme basamağını arayacağımızdan dolayı oksijene eksi iki verebiliriz. İçerideki işlemler tamamıyla aynı ama bu sefer yükler toplamını eksi ikiye eşitleyeceğiz. Yani kökün yüküne eşitleyeceğiz. Kükürte x diyelim. X artı eksi sekiz eşittir eksi iki olacaktır. X eşittir yine artı altı çıkacaktır. Şimdi bakalım amonya. Hidrojen bir ametalle bileşik oluşturduğunda artı bir yükseltgenme basamağına sahiptir. üç çarpı artı birden artı üç, o zaman azota eksi üç kalır. Oksijen diflorür. Flor daima eksi bir değerli kaldığı için burada oksijenin yükünün artı iki olduğunu, hatta oksijenin artı iki olduğu tek bileşik olduğunu söyleyebiliriz oksijen diflorür için. Magnezyum hidrür. Hidrojen bir metalle bileşik oluşturduğunda eksi yüke sahip olacaktır. Zaten magnezyum iki A grubunda bulunduğu için artı ikiye sahip olmak zorunda. Bu durumda C şıkkında azot eksi üç ile en küçük yüke sahip olmak zorundadır.